Seyfi, kocacığım, birinci kanalı açar mısın?
Açamam canım, açmam, açamam, seyredemem. Çünkü beni ırkalamıyor.
Bu televizyon yalnız sana ait değil ki.
Ben erkeğim. Hangi kanalı istersem onu seyrederim.
Seyficiğim, kocacığım, sen bir televizyon daha al, otur karşısına istediğin kanalı seyret. Ama o kırmızı noktalı ve de kızamıklı kanalı asla, asla. Seyfi, yasak sana gece keyfi.
Yahu sen karımsın, karışıyorsun. Hadi neyse, peki bu senin anana ne oluyor? O niye karışıyor benim gece keyfime? Bir keyfim var, onun da içine ediyor. Şov televizyon gece keyfi, banyodan çıkmıyor aç seyfi. Gözümüz gönlümüz yapıyor, bayram feryadı basıyor hemen kaynanam. Amanin, dünyanın sonu geldi. Başımıza taş yağacak vallahi. Bunlar huri kızı kaynana. Sen kapa gözünü bakma o yana. Kalkın hepiniz girin içeri. Ben seyrediyorum bu güzelleri. Yapma damat, bu kanalı kapat. Sen de bakma, git hemen yat. Cehenneme girersin, bunlar günahtır. Kıskanma kaynana, sevişmek sevaptır. Ay seninle başa çıkılmaz, bu çıplak kanal kapanmaz. Ay çıldırıyorum, olamaz, olamaz. Tuttu fırıktı programı, çıldırtıyor kaynanamı. Seyfi gir televizyona, dişle şu karıları, dişle şu karıları. <laughs>
Seyfi gözlerin televizyon camında, gül gibi karın var yanında. Yüzün gözün açıldı. Bu televizyon gün geçtikçe kaçırdı.
Karıcığım saçmalama, durma başımda. Baksana soyunuyorlar karşımda. Afet gibi, yangın gibi, gece bile görüyorum rüyamda.
Nesi varmış bunların iyice bak. İkisini yapıştır bir kadın yap. Bunlar soba bile tutuşturmaz. Gaz döksen de alev almaz.
Beni tutuşturuyorlar, kıskanma. Bol bol yiyip yağlanma. Jimnastik yap, diyet yap. O zaman seyretmem yatağı yap.
Sayıyorum 3'e kadar kapat diyorum. Yoksa televizyonu patlatıyorum. 1, 2, 3, hop.
Benim gori çatladı, televizyon patladı. Yenisini alamam, bütçemiz tıngırdadı. Show TV'nin gece keyfi, karım evi terk etti. Kalmadı işin keyfi, yalnız kaldı aç seyfi, yalnız kaldı aç seyfi. Benim gori çatladı, televizyon patladı. Yenisini alamam, bütçemiz tıngırdadı. Show TV'nin gece keyfi, karım evi terk etti. Kalmadı işin keyfi, yalnız kaldı aç seyfi, yalnız kaldı aç seyfi. Benim gori çatladı, televizyon patladı. Yenisini alamam, Bütçemiz tıngırdadı. Show TV'nin gece keyfi. Karım evi terk etti. Olmadı işin keyfi. Yalnız kaldı aç Seyfi. Yalnız kaldı aç Seyfi. Ula Seyfi! Ula Seyfi çıplaklara baka baka en sonunda karıdan oldu Seyfi. Ula aç Seyfi, senin neyine gerek çıpıldak karılar. Kapat televizyonu, git de uslu uslu yat. Eşek oğlu eşek Seyfi.